Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Kanalımıza hoş geldiniz. Uzun zaman sonra video çekiyoruz bugün.
Bugün yanımda ablamız var.
Maris. Ee, bugün arkadaşlar TikTok oyunu oynayacağız. Yani kim daha çok ya da evet öyle. Kim daha çok oyunu oynayacağız. Ee, kafanızı suya sokacağız.
Önümüze su dolu leğenler var. Maris ablam e, soruları okuyacak. Eğer o şeyi kim daha çok uyguluyorsa tak. Umarım soruları hepsini Nisa'ya göre yazdım. En çok Nisa'nın kafası suya girecek.
Hadi bakalım.
Maris sen de adaletli ol lütfen.
Lütfen. Şimdi videoya geç.
Adalet.
Bir dakika şöyle kollarımı suya alayım.
Tamam.
Başlıyoruz. <laughs> Ya korkuyorum.
Allah. Ya.
Okuyor muyum şimdi?
Evet.
Evet.
Kim daha çok para harcar? Tabii Nisa. Koy!
Ben ben sandım.
Zorluyum. Sen girmiyorsun ama.
Girmiyor bir dakika. Ha.
Ben ben beni yapacak sandım.
Kim daha çok eve gelir derken?
Eve geç gelir yazmışım.
Eve geç gelir.
Evet.
Yani okuldan dolayı Eda. <laughs> Ama okuldan dolayı sana. Kim gereksiz harcama yapar? Kesinlikle Eda.
Kesinlikle.
Kim seni sinirlendirir? İkisi de.
Nefes alayım bari.
Kim daha saf? Her zaman yenileceksin.
Yeter.
Kim daha güzel?
Evet. Kim daha güzel buluyorsun?
Abla. Ama bu nasıl bir soru arkadaşlar? İkiniz de güzelsiniz.
<laughs> Nefes alamıyorum.
Kimi daha çok seviyorsun?
Biraz yavaş ilerle.
Kimi daha çok seviyorum?
Evet.
İkisini de daha çok seviyorum. Kim daha çok arkadaşlarına düşkün?
Evet.
Eda.
Ama hep. Ama sevmiyor gibi.
Kim daha derslerine düşkün? Ya ikisi de ama bir tık daha.
Evet. Çünkü Nisa sınav öğrencisi.
Evet.
Ben normalde de çalışkanım.
Mars biraz uzun, uzun tutma, ben nefes alamıyorum.
Kim daha çok ev işi yapar?
<laughs>
Her türlü iş mevcut ablamızda.
Bardağı bile kaldı.
Yeter.
Kimi daha başarılı buluyorum?
<laughs> Evet.
Yani aslında ikinizi de başarılı buluyorum ama biraz daha şu cimcimeyi azimli buluyorum.
Emin misin? Ders konusunda değil, her konuda.
Boğuldu.
<laughs>
Biraz daha azimli Nisa.
Sen bir de bir dakika biraz az sürede tutar mısın? Ben nefes alamıyorum. Koy çıkar.
Boğuldum ben.
Evet.
Ha, öyle mi yapıyoruz? Kim daha çok annesinin sözünü... Bir dakika, bir dakika. Ha, tamam. Kim daha çok annesinin sözünü dinler? Eda.
Ay anlam dondu.
Nisa hayatta dinle.
Aa ayıptır.
Evde kim daha çok azar işitir?
<laughs>
Evde kim daha çok az... E, pizzanın son dilimini kim yer?
Nisa.
Dibini görmeden gitmez. Dibini görmeden gitmez. Kim daha şımarık?
Evet.
Nisa.
<laughs>
Kim daha sakin? Eda.
Ay.
Kim daha çok duygusal? Eda.
Ben.
Evet, son soru.
Evet. Ne yazmışım unuttum.
Kim daha çok izinsiz kıyafet giyer? Bu. <laughs> Evet.
Ay burnuma girdi.
Tamam.
<laughs> Mars öyle bir şey tutuyor, ben
Bitti. Sorularımız bitti.
Ay.
nefes alamıyorum.
Bitti sorularımız.
Ay çok kötü. Şimdi sen bo-
Maris Hanım o
Nasıl yani?
bonus yap kendine göre.
kadar hızlı geçti. Sivitim mahvoldu. Mars o kadar hızlı geçti ki.
Mesela Eda kafanızı suya sokarak.
Hmm.
Tamam, yirmi tane soru sormuşsun mesela.
Ama kısa oldu video. üç dakika oldu.
Tamam, üç dakika olsun. Yeterli. Beni gören basar. <laughs>
<laughs>
Hadi sor.
Ya ben şunu anlamadım. Başarılı buluyorsun sadece ders konusunda değil.
Başarılı buluyorum. İkiniz de dedim başarılı buluyorum. Bir, bir, birazcık azimli Nisa'yı buluyorum dedim.
Ha.
Azim başka bir şey, başarı başka bir şey ama azim her zaman başarı getirir.
Evet. Ee, ablamızdan özlü sözler.
Teşekkür ederim.
<laughs> Evet. Mal gibi kaldık.
Ben o üç soruda boğuldum burada. Hani üç kere soktu.
Sen, sen Nisan kafasına arkadaşlar koymuş, biz burada sohbet ediyoruz.
Gerçekten mi?
<laughs> Ay.
O hangi soruydu? Bir şey olmuştum.
Şımarık.
Sinirlenmiştim.
Aynen sinirlenmişti.
Baktım kim daha çok üzüntü sıkı Marci sinirlendi.
<laughs>
İkimizinkini de soktu.
Özellikle kıyafet.
Başlarda full beni koydun.
Ay bu arada su, su da çok soğuktu.
Buz gibi. Saf çeşme.
E niye soğuk su getirdiniz ki?
Bilmiyorum, ben direkt koydum, çeşme koydum.
Eda sağ olsun.
Evet arkadaşlar, videoyu sonumuza geldik.
Videomuzun sonuna geldik.
Son mu bu kadar mı?
Ee, biz bir bu evet biz
Evet.
Evet.
Sen öyle jet gibi geçmeseydin hala devam ederdin.
çok jilet gibi.
E öyle seri olmak lazım.
Evet
Her...
Evet.
arkadaşlar biz çok eğlendik gerçekten gördüğünüz gibi.
Umarım siz eğlenmişsinizdir.
Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ben şimdi gidiyorum bir güzel kurulanayım, hasta olmayayım.
Güzel bir de edit yap. Bu arada editlerimizi sormuşsunuz. Nisa yapıyor tüm editleri.
Ba- çekiyor sonra kaçıyor.
Benim kafama prenses şeyi getir.
Bak bakalım.
Hayır. Hayır, sen çok güzel.
Prenses şeyi getir.
Hayır hayır. Arkadaşlar Mars'ı beğenmişseniz like atın. <laughs> Hadi görüşürüz.
Tamam ya.
Beğenmediyseniz yine like atın.
Evet, abone olmayı unutmayın. Kanalımızı sizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
İstek videoları da yazın.